Türkmen Kardeşlik Derneği Koordinatörü İbrahim Bozan karşımızda. İbrahim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba hocam.
Ee, nedir şu anda Halep'tesin değil mi sen?
Bugün e, gün boyu sabahtan e, akşam üstüne kadar Halep'teydim, şehir merkezindeydim. Ancak e, gece sa- ilk akşam saatlerinde hava saldırıları başlaması sonrası e, gazetecileri şehir dışına çıkarmaya başladılar.
Hava saldırıları.
E, lakin Halep şehrinde gün boyu geçirdim. E, gerçekten e, Suriye'de görmeye alışmadığımız e, anlara tanıklık ettik. Yani normalde...
Peki İbrahim, bir dakika. İbrahim, beni rahat duyabiliyorsun galiba. Ee, hava saldırısı dedin.
Evet.
Ee, hava saldırıları nasıl oldu? Yoğun bir bölge mi oldu? Askeri bölge mi oldu? Şehir merkezine oldu mu? Onu bir anlatır mısın bize?
Hocam e, Halep şehir merkezinde e, bir heykel sökülmüştü. O heykelin söküldüğü yere, sivillerin olduğu bir yere e, hava saldırısı e, yapıldı.
Ha, o görüntü var, evet.
Bunun yanı sıra Raşidin e, ve Dahiyetül Esed e, bölgelerine hava saldırıları yapıldı.
Hı hı.
E, bunun dışında şehrin farklı bölgelerinde hava saldırıları oluyordu ama e, öyle bir ilerleyiş var ki e, yani sahada e, beş tane on tane savaş uçağı olsa bile e, sanki e, bu ilerleyişi durdurabilecek kapasitede değil artık diyebiliriz.
Hmm. Ee, ilerleyişten peki Halep'ten şu anda sen oradaki bilgiler de sana geliyor geliyordur diye tahmin ediyorum. Ee, ilerleyişin Hama'ya vardığı, hatta Humus'a doğru yöneldikleri söyleniyor. Bu bilgi var mı sende?
E, tabii e, bunun dışında yani sadece Hama Humus cephesi, Halep cephesi değil. Şimdi Halep'in doğu hattına, Fırat Kalkanı Harekatı bölgesine bugün sabah Suriye Geçici Hükümeti'ne bağlı e, Milli Savunma Bakanlığı e, e, Kurtuluş Şafağı operasyonunu başlattığını duyurdu. Burada Y P G, P K K'lı e, terör örgütüne ve Esed rejiminin e, sürekli anlaşmalara ihlal etmesine karşın böyle bir operasyon başlattıklarını duyurdu. Şu anda Rakka, Halep, e, tekrar ediyorum, Rakka, Halep otoyolu muhaliflerin denetimine geçti.
Rakka, Halep otoyolu şu e, M beş miydi?
E, bunun yanı sıra evet,
M beş otoyolu diye.
M dört, M beş bir
M dört M beş
M
şey var.
dedikleri.
beş yoluna, M beş yoluna ulaştılar. E, M dört yoluna ulaştılar pardon. Bunun yanı sıra e, Elbap doğusu, yani Halep'in doğu kırsalında yine Elbap güneyi Halep'in doğu kırsalında yer alan Ebu e, El-Kuwairs e, Havalimanı ve El Cerrah Havalimanları iki askeri havalimanında Suriye Milli Ordusu'nun denetimi altına geçti. Tabii bunun bir de Suriye'nin batı cephesi var. İşte bu e, İdlib e, doğusundan, e, dün doğusundan başlayıp bugün e, güneyinden devam eden e, Serakip'ten Maret Numan, Han Şeyhun e, kasabasının alınmasıyla İdlib il sınırlarının tamamı muhalif güçlerin, e, rejim karşıtı muhalif güçlerin denetimi altına geçti. E, bunun üzerine yine ayrı bir yine bir cephe daha açıldı akşam e, saatlerinde. Şu anda e, e, saldırganlığı durdurma, e, caydırma operasyon odası e, grupları Hama şehir merkezindeler. Tabii burada da, da
Peki İbrahim, bu arada bir sorayım. Türkmenlerin durumu ne?
e, Türkmenlerin durumu açıkçası Halep şehir merkezindeki Türkmenlerin neredeyse yüzde doksanı göç ettirilmiş durumda. Bir kısmı Fırat Kalkanı e, Harekatı bölgesinde, bir kısmı da farklı ülkelere e, gitmiş göçmen e, veya geçici, geçici sığınmacı statüsünde. E, tabii Türkmenlerde büyük bir e, sevinç var. Ben bugün e, Halep'e gittiğimde e, çok sayıda e, Türkmen bana mesaj attı. Bizim evlerimizi görebildin mi? Mahallelerimize gidebildin mi? Burada Halep şehir merkezinde Bağrı Yanık dediğimiz Höllük Mahallesi, Haydariye Mahallesi, Bayidin, Sahur, e, Şeyh Hızır, Bustanbaşı'nın bir kısmı e, bu bölgelerin neredeyse e, ekseriyeti, büyük çoğunluğu yüzde yetmiş sekseni Türkmenlerden oluşur e, diyebiliriz. E, tabii buradaki insanlara birçoğu, e, büyük bir bölümü göç etti. Tabii herkes de evine artık mahallesine e, hasret kaldığı için görmek istiyor. E, biz de farklı bir operasyon bölgesine geçeceğim için e, ben Halep şehir merkezine tüm e, bölgelere e, gidemem. Sadece Emevi Camisi'ne gittim. E, yine Halep Kalesi'ne gittim. Halep Cedide, e, yine içeri mahallelerde Cemiliye, e, Saadallah Cebri dediğimiz büyük meydan, e, İza Radyo İstasyonu Caddesi.
H T Ş'de güvende hissediyorlar mı acaba
Evet.
E, herkes işinde gücünde.
Türkmenler?
Yani Halep'te benim gördüğüm hiç kimse evinden kaçma.
Peki e, İbrahim, e, e, Murati de diyor ki H T Ş'nin bu e, duruma hakim olmasından dolayı kendilerini güvende hissediyorlar mı diyor Türkmenler.
E,
Mesela sen de bir Türkmen olarak.
şu an için e, Türkmenler olarak zaten biz e, Suriye Milli Ordusu içerisinde e, askerlerimiz, askeri güçlerimiz de var. E, biz Türkmen toplumu e, olarak ne bizim bir ayrılıkçı gibi e, e, emellerimiz var, ne de e, kimseye hakkımızı yedirecek kadar e, kolay lokma da değil, değiliz. Bu H T Ş olur, e, başka bir yapılanma olur. E, kimseye bu, bu konuda taviz verecek bir millet değil Türkmenler. Lakin şu kadar e, süreçte, yani ben bir Türkmen gazeteci olarak e, İdlib'e gittim, oradan da Halep'e gittim. Yani burada e, Türkmenlere karşı bir e, e, düşmanlıkları veya bir şeyleri olmuş olsaydı veya böyle bir hedefleri olmuş olsaydı burada yani e, bence orada tek bir Türkmen olarak e, muhtemelen e, yani <laughs> başıma başka bir şeyler gelebilirdi.
Peki şu anda sen neredesin tam?
Sadece
Nerede demiştin? Şu, Halep'ten ayrıldım dedin.
Şu an, Şu anda ben e, Halep şehir merkezinden ayrıldım. Ee, Özgürlük Şafağı Operasyon Odası'nın olduğu bölgeye geldim. Farklı bölgeden yapılacak operasyona katılmak için.
Ha, katıl. Sen de operasyona katılacaksın.
Hayır, zaten şunu söyleyeyim. Yani olayı sadece H T Ş ile sanki bu onların bir e, operasyonuymuş gibi de düşünmemek lazım. Çünkü Suriyeli muhaliflerin tamamı neredeyse bu işin içinde. Hatta Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Abdurrahman Mustafa kanal kanal dolaşıp işte biraz önce e, İbrahim kardeşimizin söylediği o operasyon, işte Şafak operasyonunun detaylarını anlatıyor.
Evet.
Tel Rifat'a üç koldan saldıracağız diyor mesela, yani anlatabiliyor muyum? Sadece H T Ş ile sınırlandırmamak gerekiyor işi.
Peki bu Şafak operasyonunun bilgilerini biraz alalım Murat Bey, izin verirseniz.
Tabii.
Ee, İbrahim Bozan, Şafak operasyonu nereye yapılacak? Nasıl bir operasyon?
Ee, Şafak operasyonu Halep il sınırlarının doğu hattında bulunan e, kasabalara, şehir merkezlerine yönelik başlatılmış bir e, operasyon. Açıkçası e, şu an için e, sınırı, son sınırının neresi olduğunu söylemek imkansız. Çünkü biz Batı Halep'te başlayan operasyonun sadece şu anda Tel Rifat'a top atışları başladı bu arada.
Aa, öyle mi?
Ee, evet, evet. Ee, bu e, Halep Batı Halep operasyonunda biz sadece kırk altıncı alay eksenine kadar e, olduğunu e, düşünüyorduk ama e, yine e, o bölgedeki operasyon odası, yani saldırganlığı caydırma e, operasyon odasının yaptığı paylaşımda dediler ki Esed rejimi bizim karşımızda silahları bırakıp kaçtığı zaman biz de e, Halep'e doğru ilerledik. Aynı şekilde bu doğu, yani Suriye'nin doğusuna kadar da gitme ihtimali var. Yani belki bu Hama sınırlarına kadar, yani şimdi batı hattından Hama'nın merkezi olduğu zaman doğu hattından da Hama'nın kırsalı, doğu kırsalı, yani bu belki Eseriye çölüne kadar da ulaşabilir. Şu an için yani bir şey söylemek gerçekten çok erken. Tabii bu operasyon
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi birazdan harita üzerine biz bakacağız ama Hama'yla Humus arasında kaç kilometre var? Bir de Şam, Şam'a uzaklığı kaç kilometre bunların?
e, şimdi Telbise kasabası Şam Humus e, otoyolundaki, yani yaklaşık e, yani altmış yetmiş kilometreden fazla olduğunu sanmıyorum. Bilemediniz seksen kilometre. Şimdi tam olarak e, net e, şeyi bilmiyorum, mesafeyi.
Evet.
Ama Telbise kasabası e, halk tarafından, Telbise halkı tarafından rejim güçlerinden ele geçirildiği yönünde bilgiler paylaşılmaya başlandı. Çünkü e, burada ayrı bir e, sorun var. Telbise şehrinde inanılmaz, yani akla e, akıl, akılların e, kabullenemeyeceği katliamlar yapıldı. E, İran destekli e, gruplar ve Esed rejimi tarafından. Burada demek ki halkın da bazı bölgelerde rejimin zafiyetini beklediğini e, sonucunu çıkarıyor bize. Eğer ki bu bilgiler doğruysa.
Evet. Peki e, biz e, Şam'da bir askeri darbe girişimi iddiaları dolaştı. İbrahim, bu kulağına geldi mi veya orada duyuldu mu? Böyle bir iddia var mı?
Ee, e, bu konu aslında biraz daha e, uzun, biraz e, zaman ister anlatmam için. Çünkü e, Esed rejimi dediğimiz Suriye rejimi e, iki farklı bileşenden oluşur. Birisi askeri kanat, birisi hükümet. Hükümet kanadı, istihbarat kanadı Beşar Esed'in elinde olan bir kanattı Ali Memlük döneminde. E, askeri kanat ise dördüncü Tümen Mahir Esad'ın elinde. Burada iki farklı ideolojiye sahip, iki farklı görüşe sahip iki kardeşten bahsediyoruz. Mahir Esad, İran bağlantılı, İran'la ilişkileri çok güçlü olan bir şahsiyet. Beşar Esad ise e, Rusya ile ilişkileri çok iyi olan biri, bir şahsiyet. Burada e, bu ikili arasında e, Şam, özellikle Şam'da iki bin yirmiden sonra birkaç kez e, sorunlar yaşandı. Bu silahlı çatışmaya e, kadar ilerledi. Şu, Şam'daki Cumhuriyet Sarayı'nın basılmasına kadar ilerledi. Yani Esad, Beşar Esad'ın e, basın danışmanı Lona Şibul'un kaçırılıp e, öl, e, suikastle kaza süsü verilmesi, bu aslında iki kardeş arasındaki kavganın e, rant kavga, ülke yönetimi kavgasının bir parçasıydı. Bugün e, paylaşılan bilgilerde, yaklaşık bir buçuk saat, bir saat önce paylaşılan bilgilerde Şam merkezinde e, Husam Loka, yani e, Ali Memlük'ten sonra e, Suriye İstihbarat Başkanlığı'na getirilen Husam Loka, e, Tuğgeneral Husam Loka, Beşar Esad'a darbe girişiminde bulunduğu yönünde bilgiler paylaşıldı.
Ha, evet.
Ancak daha sonra bu konuyla ilgili bir bilgi paylaşılmadı.
Ha, bize de gelen bilgi o yöndeydi. Husam Luka ismi gelmişti. Ee, ve darbe girişimi iddiasında. Sen diyorsun ki Husam Luka istihbaratta ama e, Mahir Esad'a mı yakın?
Şimdi e,
İstihbaratı Beşar.
Beşar ama
Ali Memlük, e, şimdi Ali Memlük Beşar Esad'a çok yakın e, bir şahsiyetti.
Enteresan.
Lona Şubul'un e, Esad'ın, Beşar Esad'ın basın danışmanı Lona Şubul'un e, öldürülmesi sonrası Ali Memlük e, görevden alındı.
tam ekran alalım İbrahim.
E, Ali Memlük görevden alındıktan sonra Husam Loka yerine getirildi. Burada e, e, açıkçası İran'la Esad rejimi arasında da bir ciddi sorunun olduğunu e, söyleyebiliriz. Çünkü İran'da bazı gazeteciler ve devrim muhafızlarına yakın şahsiyetlerin konuşmalarında, televizyon konuşmalarında hatta e, İran destekli e, işte yabancı milis gruplarının Suriye'deki koordinatlarını İsrail'e Suriye muhaberatının verdiğini e, iddia etmişlerdi. Birçok İran e, devrim muhafızları yakınlığıyla bilinen İranlı şahsiyetler aslında e, Husam Loka'nın İran'a yakın bir şahsiyet olduğunu da söyleyebiliriz. Bu e, darbe iddiaları açıkçası yine biraz beklemek lazım.
Hmm.
Yani şu anda rejimin e, böyle bir şeye kalkışma gibi e, zamanı da yok. Çünkü şehirler elinden gidiyor. Bugün Şam'a yaklaşıldı. Humus'un Telbise şehri düştü demek ki yani artık e, Bal ve şeye Nebike, yani Şam'ın giriş kapısına yaklaştığı anlamına gelir. Tartus'un, e, Lazkiye'nin düşeceği anlamına gelir.
Çok enteresan. Arka arkaya şeyler. Bu arada e, Hama şehri herhalde e, Suriye'nin ikinci büyük şehri mi? İbrahim.
Üçüncü herhalde. Halep iki.
üç dört değil mi? Halep iki.
Hayır.
Halep iki.
Humus e, büyük şehirlerden Halep e, alan olarak, toprak alanı olarak Humus en büyük şehirdir Suriye'de. Daha sonra artık Şam, Halep e, böyle sırayla gider. Ama Hama çok büyük bir şehir diyemeyiz.
Anladım. E, peki bu e, Suriye'de nasıl bir, bir şey yarattı, tablo yarattı? E, bu kadar hızlı bir ilerleme bekleniyor muydu? Siz bekliyor muydunuz? Suriye'de basın yayın organları bekliyor muydu? Yani neredeyse yetmiş iki saatte Halep düştü.
E, Gürkan Hocam, ben açıkçası ilk e, operasyon bölgesine gitmeden önce e, ben e, kısıtlı, yani belki de başarısız olacak bir operasyon e, saldırı olarak görüyordum. Çünkü karşı tarafta Rusya gibi güçlü bir etken var. Yani bu iki bin on beşte etkisini göstermiş bir ülkeden bahsediyoruz. Lakin Rusya'nın destek vermemesi sonrası Esed rejimine ve İran destekli gruplara burada dengeleri alt üst etti. Ee, yani şehirlerin düşmesine günler içerisinde, yani <laughs> kısa bir süre içerisinde üç tane ilden bahsediyoruz. Halep, İdlib ve Hama'dan bahsediyoruz. Üç gün içerisinde düş- düşmüş iller bunlar.
Şimdi e, editör arkadaşım Sinan şu anda yazıyor. Suriye'nin e, en güneyinde yer alan Dara kentinde de ayaklanma çıktığı iddiası varmış.
Ee, ayakta.
Evet. E, Dara'nın doğu kırsalındaki Suvayda kentinde de Suriye rejimine ait Hava Kuvvetleri İstihbarat Şubesi'ne roket atılmış.
Şimdi e, Gürkan Hocam, e, bu medyada e, çok şey açıkçası Türkiye'nin sıfır noktası sıfır, yani en uzun dokuz yüz on bir kilometre sınırı olmasına rağmen Suriye meselesi açıkçası Suriye'nin iç meseleleri çok fazla Türkiye'de basında yer almıyor. Süveyda şehrinde, güneyde bahsettiğimiz Dürzilerin olduğu, e, yoğunlukla yaşadığı Süveyda şehrinde bir yıldan fazladır Esed rejimine karşı Dürziler protesto gösterileri düzenliyor. Bu bazı e, günlerde çatışmalara da dönüştü. Yine Dera şehrinde e, yaklaşık iki bin on sekizden beri sürekli, yani e, iki taraf arasında çatışmalara sahip.
Ha, bu yeni bir şey değil diyorsun yani.
Ama e, bu ayaklanmanın, bu son ayaklanmanın eğer ki buradaki batıdan, ülkenin kuzeyinden e, güneyine doğru ilerleyen e, muhalif güçlerin ilerlemesi bir fırsata çevirip e, güney hattından da diğer e, muhalif hücrelerin ve Dürzilerin rejime karşı bir e, saldırı başlatması demek Suriye'de Beşar Esed'in ve rejiminin e, sonunun geldiğinin anlamına gelir.
Hmm, enteresan. Yani e, peki sen ne bekliyorsun? Tahminin ne İbrahim senin? Bu, bu yürüyüş nerede sonuçlanacak?
Ben şimdi, ben Suriye güneyinde açıkçası bir şey olacağını beklemiyorum. Çünkü e, burası biraz e, daha farklı, hassas bir bölge. E, burada Dürzilerin farklı bir statüsü var. E, onların kendi bölgelerine has, e, e, hatta devrimin başından beri bir kısmı rejime katıldı. Geri, geri kalan kısmı rejime de muhaliflere de katılmayan bir Dürzi toplumu var. E, diğer tarafta Dera'da bahsettiğimiz yerde çok fazla açıkçası nüfus olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü e, Deralıların büyük bir bölümü Lübnan'ın Rukban kampında yaşıyorlar. E, tabii burada Suriye güneydoğusu, e, Ürdün Suriye sınırı Irak sınırına yakın olan, üç sınıra yakın olan bir bölgedeki El Tanaf bölgesindeki Amerikan destekli yaklaşık iki bine yakın sayıları olan e, Yeni Suriye Ordusu a, isimli eski e, merkezi Merkezi Ortak Operasyon Odası, M O K Operasyon Odası e, grupları bulunuyor. E, oradan o diğer grupların bir saldırı başlatması ihtimalini açıkçası şimdi ben e, Dera'dan bilgi almamıştım. Yani orada, orada bir şey olduğunu. E, bunu ama biz e, aylardır bu, bu konuyu hep gündeme getirdik. Amerika'nın e, buradaki El Tanaf bölgesindeki gruplara e, boş yere sadece yiyip içmeleri için orada tuttuklarını ben e, kesinlikle düşünmüyorum. Bunların bir zamanı vardı muhtemelen.
Doğru.
E, tabii ki muhalifler, yani burası Türkiye garantörlüğü altındaki bölgelerden bahsediyoruz. E, Halep, e, Hama, Humus gibi şehirlere, İdlib sınırlarının tamamını kapsamış bir alana e, sahip olmaları, burada e, Amerikan destekli unsurların Suriye'de sadece belli bir alana e, güneye, doğuya doğru sıkıştırılmasını e, kabul etmeyebilir veya Amerika'nın da oradan güneyden bir hamle yapmasına da neden olabilir. Burada aslında e, Beşar Esad'ın Suriye'nin e, Suriye üzerine kurulan e, planların önüne geçmek için e, derhal ya e, müzakere masasına oturması veya istifa etmesi gerekiyor. Çünkü e, yapılan yanlışlar, Yanlış kararlar e, bugün Suriye'yi bu duruma getirdi. Bugün e, bizim bahsettiğimiz Halep şehrinin içerisinde P K K'nın ciddi bir yapılanması var Şeyh Maksud Eşrafiye ekseninde. Halep'in kuzey hattında e, Şehba bölgesi, Terrifat, Fafin, Handarat bölgesinde P K K'nın ciddi ama ciddi derecede güçlü bir yapılanması oldu. Münbiç keza, aynı Arap keza, aynı İsa, Derbasiye ve Suriye'nin güneyi. Burada e, Esed e, P K K'ya kalkan olmak yerine kendi halkıyla e, müzakere yapıp e, barış yolunu deneseydi bugün Suriye bu hale gelmezdi. Bugün Suriye'de e, P K K gibi bir örgütün e, Suriye'nin petrolüne, tarım arazilerine hükmetmesine bir fırsat olmazdı.